Verilmiştir. Genel kurulun ilgilerine arz ederim.
20 yılı Çin'de başlayıp önce Avrupa ve sonrasında tüm dünya ülkelerine yayılan koronavirüsün gölgesinde geçti. Yılın ilk çeyreğinden itibaren daralmaya başlayan küresel ekonomiler pandeminin etkisiyle tarihinin en duran dönemini yaşadı. Birçok ülkenin çaresizlik içerisinde kaldığı bu zor dönemde bir taraftan toplum sağlığının korunması, diğer taraftan ekonomik sürdürülebilirliği sağlamak adına kamu otoritesi tarafından gösterilen gayret ve toplumun tüm kesimlerinin katkıları sayesinde pandemiyi en başarılı şekilde yöneten ülkelerden birinin Türkiye olduğunu belirtmek isteriz. Tarihe baktığımızda salgın hastalıklar sadece çok sayıda insanın hayatını kaybetmesine neden olmamış, yaşadığı dönemin tarihsel sürecini değiştirmiştir. Sosyal ve ekonomik bir düzeni beraberinde getirmiştir. Şüphesiz ki yaşadığımız koronavirüs pandemisi de dünyada yeni bir dönüşüme perde aralamıştır. Pandemi öncesi dünya ile pandemi sonrası dünya aynı olmayacaktır. Ancak bu dönüşümü iyi analiz edebilen ve hazırlığını buna göre yapan ülkeler ve şirketler için daha iyi bir gelecekten söz etmek mümkün olabilir. Köklü sanayimiz ve sanayi kültürümüz, şeffaf yönetimimizle şirketimizin hem üretim hem de ürün çeşitliliğini sağlamak, bunu yaparken hizmet kalitemizi, verimliliğimizi artırmak, hem yöre hem de ülke ekonomimize daha fazla katma değer kazandırmak için sürdürülebilir bir büyüme, yönetim stratejimizin temelini oluşturmaktadır. Biliyoruz ki bizlerden güven ve desteğini esirgemeyen tüm paydaşlarımızın ortak beklentisi de budur. Bu vesileyle 2020 yılı faaliyet sonuçlarımızın ülkemiz, Karabük'ümüz ve şirketimiz için hayırlı olmasını diliyorum.
İşaret buyurun lütfen.
Kapalı gerçekleşeceğinden kendilerine teşekkür ediyoruz ve salon dışına davet ediyoruz.